Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Coffee Talk'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım dört Ekim iki bin yirmi Pazar'ın, e, Pazar gününün haberleri neymiş? Pazar günü de dükkan açıyoruz yalnız. Polis Coachella sonrası yapılan partide yılın en büyük fuhuş ve uyuşturucu baskınını yaptığını açıkladı. Aa! Kesin o geçen bölüm hatırlayacaksanız Lester'la falan, hani Rachel Lester hani partiye götürecekti Rachel'ı falan filan olacaktı. Hani sonra Henry gelmişti, e, kedi şeklinde falan. Muhtemelen Lester'ın başının altından çıktı bu. Coachella sırasında kavga çıktı, şüpheliler gözaltına, tutuklamalara rağmen Coachella devam edecekmiş. Freya'cığım. Hoş geldiniz. Hey ihtiyar. Ne haber millet? Bu gece her şey yolunda mıdır? Şimdilik yolunda memur bey. Tabii bu civarda devreye gezmesi gereken bir polis kafede öylece oturuyor. Yani işler değişebilir. Hey, şu anda çalışıyorum. Belli. Aynı anda birden fazla şey yapmayı seviyorum biliyorsun. Bu yetenek gerektiriyor. Aynı anda hem çalışıyor hem mola veriyorsun, öyle mi? Doğru bildin. Bu üretkenliği baltalayacak bir şey. <laughs> Çok güzel ters ters bakıyor şu an George. <laughs> Bu yüzden yetenek gerektirdiğini söyledim. Her neyse Metcan. Bu gece beni ayakta tutması için bir espresso ihtiyacım vardı. Espresso. Yapalım. Espresso ben içemiyorum ya. Ağır geliyor. Yani sert, çok zaten sert bir kahve. İşte memur bey ayakta tutacak bir espresso. Ya sen ve sözlerin. Espresso sanki bu dünyada yapılmamış gibi. Kesinlikle benim ya da karımınkinden daha iyi. Bu bir yarış değil. Bu bir yarış değil memur bey. Ah, karım için öyledir. Daha iyisini yapabilirse buraya kadar bu sık gelmeyeceği düşünüyor. Bu yakın bir zamanda olmayacak. Hmm. Memuru kafeden koparmaya çalışıyor lan. Müşterimi alma elimden. Bugün ilginç bir şey oldu mu? Şaşırtıcı bir şekilde hayır. Ama burayı güvende tutmalıyım. Sırıtmanın sebebi nedir? Ben ciddiyim. Son iki gündür buradaydın değil mi? Evet, buradaydım. Burada bu kadar çılgın şeyler yaşanması ilginç. Hem de iki gün üst üste. Sanki tanrılar bana hikayede kullanmak için ilk elden tecrübeler sunuyor. Sürekli hikaye hakkında endişeleniyorsun. Heh. Taslağımın son teslim tarihi yaklaşıyor. Ya evet. Nasıl gidiyor? Miktar olarak gayet iyi şekilleniyor. Kalite olarak aslında bu konuda oldukça kendimden eminim. Ya iyi şanslar o zaman. Şu son iki gün yaşanan kaos hakkında güncellemelerin var mı?
Kurt adam olayı hakkında. Gala ile bunu konuştum. Ha? Onu tutuklayacak mısın? Karakoldaki bazı memurlar bunu düşünmüş. Ama sonunda bunu yapmamaya karar verdik. Çünkü o gece orada yardımcı oldu. Hastanedekilere sorduk ve bölgedeki diğer kişilere. Onsuz daha fazla sorunumuz olacaktı. Hastanede çoğu kurt adamı korumaya almaya yardım etti. Vallahi öyle yapmış. Tecrit altına almış. Geçen bölüm anlatmıştı. Kendini zamanında kilitleyememiş çok kötü. Neyse kimseye zarar vermemiş. Yani onu tutuklamak isteyenler zaten bir şey yapamaz. Oh vallahi içim rahatladı. Onu tutuklasalardı sana çok kızardım. Bana kızma hiçbir şey çözmezdi. Biliyorum. Peki ya Rachel'ın babası? Ona ne olduğunu biliyor musun? Ben de pek emin değilim. Suç mahalli bu bölgede değil. Ha? Evet. Coachella'nın yakınlarında olmuş gibi görünüyor. Bu çok uzak. Yani o kadar da uzak değil ama o eyalette yayan gidilecek bir mesafe de değil. Şimdiye kadar bildiğim tek şey bu. Rachel gelirse bize anlatır. Ah. İnsan lafın üstüne gelirmiş. Ay. Bir saniye. Oh, <laughs> kafamı vurdum. Rachel? Kız öldü mü yoksa Henry? Henry Bey iyi mi? Ondan önce bir fincan koyu sıcak çikolata alabilir miyim? Ben sıcak <laughs> çikolatanın da nasıl ya? Tamam. Sıcak çikolata. Abi çikolata çikolata süt koymayacak mıyız ya? Kara çikolata oluyor. Sıcak çikolata dedi. Bir saniye baştan yap. Bunu koysak. Heh. Ama çikolata koyamıyoruz. Baştan yap. Çikolata koysak, çikolata koysak, çikolata koysak şey olmuyor. Çikolata koysak sıcaklık verebilecek bir şey koyalım. Sıcak çikolata dedi sonuçta. Bu veriyormuş. Bakayım. Çikolata süt çikolata yaptık ya bakalım. Ya sıcak çikolata diyor ama sert oldu bu da. Süt çikolata al. Biraz yerleri değiştirilecekti ama koyu sıcak çikolata hazır. Hmm. Pek istediğin gibi değil evet. Ama teşekkür ederim. Ah, babam iyi olacak. Bu öğleden sonra gözünü açtı Gala Bey sayesinde. İşler kötüye gitmeden yetişti. Father and Daughter.
Daughter. O zaman iyi mi? Tamamen iyileşmesi birkaç gün daha sürecek ama endişelenmemeniz gereken kalıcı bir yararlama yok. Endişelenmeniz gereken. Bu harika. Biliyorum. Ama yine de hepsi benim yüzümden. Çünkü onu dinlemedim. Tüm yapmak istediği beni korumaktı. Rachel, bunun için kendini suçlama. Bu arada babanı hastanede yalnız bırakman doğru mu? Arkadaşları onu ziyaret ediyor ve tanımadığım kişilerle aynı ortamda durmak için havamda değilim. Ayrıca biraz temiz hava ihtiyacım var. Bu yüzden babama biraz hava almak için Coffee Talk'a gideceğim de- dedim. Hmm, dükkanımızın adı oymuş. Onun için sorun olmadı mı? <laughs> Beni anlıyor. Her zaman anlıyor sanırım. Rachel Hanım, dün gece tam olarak ne oldu da? Babam birkaç serseriyle aa, kavga etmiş. Hey, şimdi anlaşıldı. Ay niye çok seslen... Ay unuttum. <laughs> O tabii bu hoşuna gitmemiş. Sonra kedi formuna girmiş. Ve serserilerle kavga etmeye başlamış. Neden kedi formuna girmiş? Daha hızlı hareket etmek içindir. İnsan formunu göremesinler diye böylece kimse benim bu olayla bağdaştıramaz. Polisler olay yerine gitmiş, görgü tanığı ifadelerini almış ve serserileri bulmaya başarmış. Hayranların mıymış? Hayır. Daha kötüsü. Lester Bey için çalışıyorlarmış. Şaşırmadım valla ben Freya. Ben hiç şaşırmadım. Polisin onları hemen bulabilmesinin sebebi zaten tutuklu olmaları. Geçen gece işlerin çok ileri gittiği partide tutuklanmışlar. Vay canına. Neden biri, biriyle bağlantılı? Çünkü onlar Lester Bey'in korumaları. Konserden sonra takılıyorlarmış hemen partiden önce. Erkeklerin soyunma odası muhabbetlerini bilirsiniz değil mi? Evet. Onu yapıyorlarmış. Tartışma konusu ise benmişim. İşte böyle. Bunu duyduğuma üzüldüm. Bu parti konusunda haklıydın. Orada olmadığım için mutluyum. Bir kez daha orada olmamamı babama borçluyum. Şu adamı dinle, senin için uğraşıyor. Hey, sorun yok. Şu anda en önemli şey güvende olman. Ve babam bunu atlatacaktır. <laughs> Onu dinlemeliydim. İşlerden uzaklaşmış olabilir ama hala benden çok daha deneyimli. Ve o benim babam. Keşke annem burada olsaydı ne yapılacağını bilirdi. Tamamen iyileştiğinde babama ne diyeceğini bilirdi. Biliyor musun? Eminim sen de ne yapılacağını bilirsin. Sen bir yetişkinsin, hatırladın mı? <laughs> Ama bilmiyorum. Tek bildiğim gerektiğinde onun yanında olmam. Bir yerden bir şeye bakıyorduk ama neydi acaba? İşte bu. Yapman gereken tek şey bu. Bunu Freya'nın söylemesi garip olabilir ama o haklı. Sana ihtiyacı olduğunda orada ol Rachel. Ve ne zaman temiz hava almaya ihtiyacın olursa bir süreliğine bu yeri ziyaret edebilirsin. Ben buradayım. Arkadaşlar teşekkürler. Bugün için yeterince temiz hava aldım. Şimdi hastaneye geri döneceğim. Güncellemeler için teşekkürler Rachel Hanım. Umarım babanız hemen iyileşir. Teşekkür ederim metjhonn.
Bay bay. Ama Henry belliydi, Henry'nin yani haklı. Dinleyin şu adamcağızı. Dostum. Nasıl bir hafta sonu ama? Oldukça çılgın biliyorum. Her neyse devriyeme devam etmeliyim. Çok garip bir hafta sonu oldu. Hadi görüşürüz. Ay, buralar hala güvenli. Öyle olsa da gardını hiç düşürme, tamam mı? Tamam memur bey. Bize baktığınız için teşekkürler memur George. Haydi görüşürüz. Freya, sen de mi gideceksin Freya? Sanmıyorum. Yeterince dinlendim ve yazmam gereken hikayeler var. Yorgun değil misin? Kesinlikle hayır. Hatta bugün işimi bitirebilirim. Hmm, tamam. O zaman sana rahatsızlık vermeyeyim. <laughs> Yo, sen rahatsızlık veremezsin, veremezsin zaten. Ayrıca tüm bu kitap projesi burası olmadan gerçekleşemezdi ve sen olmadan. O yüzden teşekkürler. Hı, o zevk bana ait. Artık çene çalma vakti bitti herhalde. Bitirmem gereken bir kitap var. Bitirmen gereken. <laughs> Tamamdır patron. Bir bölümün daha mı sonuna geldik? Vallahi öyle kara büyü, tatlı, ferah ve büyüleyici şekilde seni uyandırıyor. O kadar çok bulamadığımız kahve var ki bu arada tariflerde. Bir tık şey, Coffee Talk. İki hafta sonra. Gazetemiz var mı? Var. Ee, evet arkadaşlar, o zaman biz bir videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve aşağı yorumlar kısmına video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkındaki fikirlerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hepiniz kendinize bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.